Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün beş Temmuz iki bin yirmi iki. Ee, bir yıl sonra önümüzdeki yaz sonu, e, sonbahar ayları gibi, e, yurt dışında bir ülkeye gitme, e, planlarım var. Bu planlarımla ilgili bir, e, bu tarihten itibaren, e, yeni bir plan, yeni bir başlangıç yapma kararı aldım. E, bununla ilgili kendime yeni iş planları hazırlıyorum. Bolca düşünüyorum. E, topladığım doneleri, e, karşılaştırıyorum, yeni araştırmalar yapıyorum, e, bilgilerimi yenilemeye çalışıyorum. E, bu çok amatör bir, bir video fakat bu, e, gelecekte benim için çok önemli olacak. Hem, e, nasıl başladım, e, hem siz de bunu daha iyi anlayacaksınız daha sonra. Nasıl ilerledim, söylediklerimin, e, hangilerini yapabildim, hangilerini yapamadım, neler engel oldu, neler, e, kendimce engel gördüm, e, gibi gibi, yani çok yönlü. E, hem, e, kişisel gelişimimle, yolculuğumla alakalı, e, bir size, e, gözlem fırsatı sunacak, e, bu videolar. Hem de, e, gerçekten isteyince, e, neleri başarabiliyoruz, e, bunu aslında biraz, e, göstermek istiyorum. E, çünkü bizim, e, toplumumuzda, e, belki genel dünya insanlarında da vardır ama bizim toplumumuzda çok görüyoruz ki işte bizden olmaz, biz yapamayız, e, veya işte, e, hep böyle bir kendimizi, e, küçük görme, yeteneklerimizi küçük görme, e, eğilimi içerisindeyiz. Bunun birkaç sebebi var. E, işte belki bir tanesi, e, Orta Asya coğrafyası insanının işte depresyona, anksiyeteye yatkın olması bir, bir sebebi, örnek veriyorum. Çünkü sürekli olumsuz düşüncelerle savaşmaktan, e, bir şeyleri ü-, üretme, gerçekleştirme heyecanını belki kaybediyor olabiliriz. E, bu tabii bir kendimce bir fikir yani anladığım kadarıyla. E, bir diğeri belki, e, aslında belki de değil yani bu da, e, birçok konuda aslında açıklık gelmiş bir, e, konu. E, be-, belli yani bilinen bir şey. E, işte dış güçlerin, dış istihbarat örgütlerinin zamanında gelişmememiz için toplumun algısındaki, e, kelimeleri diyeyim kolay anlaşılsın, kelimelerin anlamlarını, e, değiştirmişler. Yani mesela L E D ışığı, e, bir Türk icat etmiştir. Yani çok önemli bir icat. E, bütün dünyada kullanılıyor, e, her yerde kullanılıyor. E, bir Türk'ün icat ettiği başlangıçta belki, e, şaşırtıcı geliyor bize ama yani bunun gibi neler neler aslında yapmışız, yap-, yapıyoruz, yapabiliyoruz. E, sadece burada biraz güvenle ilgili aslında yapabilirim demekle ilgili biraz imtina ediyoruz. E, Çok da uzatmak istemiyorum. Çok da bir anlam kargaşasına girmek istemiyorum şimdiden. Ee, dediğim gibi bu bir demo video olarak bakabilirsiniz. Yani yolun başında ilk video amatörlüğüyle, e, benim amatörlüğümle, işte hedeflerimin, e, bunlara ulaşmak için hazırladığım planların amatörlüğüyle. Yani burada e, evet uzun zamandır profesyonel iş hayatındayım. E, bunları da anlatacağım hep videolarda, e, çok sıkmadan ufak ufak. E, öğrendiğim her şeyi bu, bu kadar zaman e, iş hayatında olarak e, işte hizmet verdiğim hizmetlerle veya işte öğrendiğim şeylerle diyelim, toparlayalım, uzatmayalım, lafı salata olmasın. E, bunları e, yüzde yüz doğru olduğuna kani olduklarımı veya değişen şartlarda değiştirmem gerekenleri e, hepsini e, dediğim gibi amatör bir ruhla, e, çünkü mükemmelliyetçilik biraz e, hareketin önüne geçiyor gibi. Belki bende öyle olabiliyor. Yani çok mükemmelliyetçi odaklanıyorsam bir konuya, bir şeye başlamak konusunda hep ayak sürüyorum. Hep daha iyisiyle başlayayım gibi bir düşünce hakim oluyor. Bunda biraz bu düşünceleri kırmak, kalıpların dışına çıkmak için biraz böyle hareket etmem gerektiğine artık karar verdim. Videolar ilerledikçe ıı demeyi veya yukarı sağa sola bakmayı tabii azaltacak, azaltabilirim diye düşünüyorum. Şimdi ilk video olmasından kaynaklanan işte biraz da heyecan var. Ee, gece saat iki elli, e, dediğim gibi beş Temmuz gecesi sabaha bağlanıyoruz yani. Ee, sanki uzun zamandır kaybettiğim bir motivasyonu bulmuş gibi hissediyorum hayatımda. Ee, bu motivasyon, e, bu bahsettiğim bir yurt dışına gitme hedefi. E, tabii onun alt e, başlıklarını, ana nedenini, alt hedeflerini, e, nihai amacı, e, hepsini zamanla e, sizlere aktarıyor olacağım. E, hoşça kalın. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalımda e, diğer videolara e, göz atarak <laughs> aradaki gelişim farklarına siz de şahit olabilirsiniz. E, son olarak şunu söyleyip bitirmek istiyorum. E, bunu bir proje olarak kendimce değerlendiriyorum. Öyle değerlendirince de e, şöyle düşünüyorum. Yani illa bir proje e, karşılığında e, bir para veya yüksek e, getirisi olan herhangi şeyler e, hedeflenebilir. Veya burayı kesip atacağım, burada biraz saçmaladım. Aslında şunu söylemek istiyorum. Son olarak arkadaşlar, <clears throat> düzeltiyorum. Arkadaşlar son olarak E, bu videoları çekme amacımla ilgili bir iki bir şey söyleyeyim. E, aslında en temeli e, bir günlük tutmayı çok tavsiye ederler mesela psikolojimiz için, e, hafızamız için. E, artık yeni çağın e, günlükleri de bu videolar oluyor. E, dönüp kendimi izlediğimde e, hem arada geçen zamanın getirilerini, götürülerini, neleri doğru, neleri yanlış yaptığımı daha iyi anlayabileceğimi düşünmeye başlamıştım. O yüzden böyle bir karar aldım. Video çekme kararı, YouTube kanalı oluşturma kararı. Ee, tabii ikinci önemli bir fayda görebildiğim, e, mutlaka e, anlatımlarımdan feyz alanlar olacaktır. E, bana inananlar, e, fikrimi destekleyenler veya nacizane tavsiyelerimi uygulayanlar ve fayda e, elde edecek olanlar olacaktır. E, zarar edebilecek olanları pek aslında düşünmüyorum yani çünkü zarara götürecek bir şeyden bahsetmeyeceğim veya içinde bulunmayacağım. Bu ikinci fayda düşündüğüm, yani ilk önce dediğim gibi kendi gelişim için bir fayda olacağına inanıyorum. İkincisi beni izleyen, takip eden e, arkadaşlarım diyeyim, artık arkadaşlarım olacak. Arkadaşlarımın faydalanması e, benim için mutlu edici olacak. E, üçüncü bir neden yine gelecek videolarımda bahsedeceğim. Daha büyük bir e, amacın bir parçası bu olacak bu videolar. O daha büyük amaçla ilgili e, işte detayları şimdi vermeyeyim, bahsedeceğim. Yani bu üç ana neden e, benim e, bu videoyu çekmeme ve bunun gerisinin seriler halinde gelecek olmasına e, karar vermemde en önemli e, etken. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umudun yolculuğu başlıyor. Umudun yolculukları ya da şöyle, umutların yolculuğu başlıyor. Umutların yolculuğu başlıyor.